Kanalıma hoş geldiniz. Başka kimse yok yanımda. Bugün sizinle birlikte Üsküp'ü gezeceğiz. Ben gezeceğim. Siz de eğer yanıma gelirseniz, yanıma geldiğinizde birlikte gezeriz. Ee, Üsküp daha güzelmiş bu arada. Gerçekten Üsküp'ün enerjisini daha çok sevdim. Öyle. Güzel, sessiz, sakin. Bakalım diğer tarafları da gidip gezelim. Gezeyim, size göstereyim. Çok güzel ya. Sevdim. Artık sık sık gelirim. Depresyondan çıkmam gerekiyordu. Ne zaman depresyondan çıkarım diye e, yani o anı kolluyordum. <laughs> Neyse ki çıktık çok şükür. Sonra hemen bir uçakla değil otobüsle Üsküp'e geldim. Çok güzelmiş, çok sakinmiş. Çok da e, yani vakit geçirilebilir bir yer anladığım kadarıyla. Artık bakacağız. Size de bir şeyler gösteririm. Yani kaldığım yere nazaran çok daha e, hem merkezi hem de e, sakin ya. Çok güzel. Ben de birine bir laf anlatmaya çalışırken aynı bu adam, bu adam, bak anlamıyorsun, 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 anlamıyorsun. Kendi esprime de kendim gülüyorum ya, ne yapalım. Aslında size buraları anlatırdım da hiç tur rehberi yapasım yok şu anda. Hiç, hiç. O kadar zor tutuyorum ki kendimi her birinin hareketiyle dalga geçmemek için. Yani hep bunlar böyle Üsküdar'daki ekip arkadaşlarım olmadığı için ve ben enerjimi, böyle esprilerimi bir atamadığım için yani. Evli bir çift, çift geçiyor. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Havayı soğuk olur diye tahmin ediyordum ama sıcak, o yüzden e, dışarıda oturacağım. Güzel bir Türk kahvesi içmek istiyorum ama onun öncesinde camiyi bulup e, namaz kılacağım. Sonra da bugün burada güzel bir yemek yemek istiyorum. Allah nasip ederse yani lezzetli bir yemek istiyorum. Çünkü Gostivar'da neyse. Bak mesela burası daha sakin. Trileçe yemek için. Buraya girebilirim. Caminin girişinde bulayım ve şimdi camiyi buldum. İçerisi çok güzel gül kokuyor. Şu Süleymaniye'yi hatırlattı bana.
Kahkül boynuna dökülür gelin.
Çok güzel bir ortam oluşturdum kendime. On numara.
Yayladan gel allı gelin yayladan bir Mevla'dan. Ver elini karlı dağlar.
Video çekmek istiyorum ne olup bittiğiyle ilgili. Böyle anı hatıra kalsın. Ee, sonrasında da böyle izlerim diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok keyifli oluyor. Bir videoyu çektikten sonra onu böyle uzun e, bir süre geçtikten sonra izlemek çok keyifli oluyor. Hem de şu anda böyle çok mutlu olduğum bir andayım. Ee, şöyle e,
Bir yıl içerisinde çok fazla değişiklik oldu hayatımda. Ee, önce işten ayrıldım, sonra e, Ankara'ya dönme, ailemin yanına dönme kararı aldım. İstanbul'dayken de e, evimi kapatmak, o işte evleri, eşyaları satıyorsun, başka bir yere e, taşınıyorsun. Yani hepsini taşıyıp kapatıyorsun, öyle söyleyeyim.
Eee, gerçekten çok, ııı, yoğun ve yorucuydu. Eee, Ankara'da da, emm, işte, yurt dışına yerleşmek ve orada yaşamakla ilgili büyük bir girişim içinde bulundum. Olup olmayacağı belli değildi. Nasıl gideceğim, nereye yerleşeceğim? Bunlar gerçekten, eee, çok, eee, zorlu bir süreci gerektiriyor. Eee, neyse sonrasında bir şekilde hallettik ama böyle buraya gelene kadar hâlâ böyle bu işin olacağından çok da böyle emin değildim ve açıkçası çok zor bir karar veriyorsunuz. Yeniden başka bir yerde yaşamak. Bu alınabilecek büyük bir karar. Farklı bir ülkedesiniz sonuçta. Tabii ki hani Balkan kültürü bize çok yakın ama aslında çok da yakın değilmiş. Onu anladım burada. Makedonlar da çok farklılar, Arnavutlar da çok farklılar. Eee, tabii Türk olarak Türk'üz hepimiz ama yine de bir kültür farklılığı oluyor. Özellikle böyle yemek konusunda, eee, çok zorlandım. Yani Bosna Hersek'e gittiğimiz zaman böyle her şey vardı. Yani hem le-, yemekler çok lezzetliydi ama böyle benim bulunduğum Gostivar'da çok bir seçeneğiniz yok. Pizza, hamburger, döner dışında. Artık yani onları da dön dolaş yemek böyle bir, neyse çok şükür diyelim. En azından yemek <laughs> yiyebiliyoruz. Yani bir de bunun üstüne hani bu alışma süreci gerçekten zor geçti. Şöyle yani gezmek gibi olmuyor gerçekten burada, e, yani bir yere yerleşmek. Yaşamak çok daha farklı oluyor çünkü oranın sorunlarını görmeye başlıyorsunuz. Yani dışarıdan baktığı za-, baktığınız zaman kusursuz geliyor. Aa, ne kadar güzel, insanlar çok sakinler, işte ekonomi çok iyi gibi algılanıyor. Ama aslında böyle işin içine girdiğiniz zaman her şeyin kendine göre bir zorluğu varmış, onu anlıyorsunuz. Siz de yavaş o zorlu sürecin içerisine dahil oluyorsunuz. Ben biraz daha kolay alışırım diye düşünüyordum. Yani buradaki sürem neredeyse üç ay olacak ama gerçekten böyle daha yeni alıştım, kendimi toparladım. Bir de okul meselesi çok böyle yoğun geçiyor. Türkiye'deki eğitimden çok daha farklı, böyle daha böyle, e, nasıl söylesem, e, proje, işte makale, yani sizi akademisyen olarak yetiştiriyorlar. Hem avantajı var hem de, e, yani, e, çok daha kendinizi geliştirebileceğiniz bir alan açıyorlar. E, ders konusunda da çok keyifli geçiyor. O yoğun süreci de atlattım. Birinci zorluk kısmını atlattım. E, şu anda da böyle, e, en sakin olduğum, en böyle dinlenip keyiflice bir şeyler yapabileceğim bir vakitteyim. Tabii ki yine birkaç gün sonra yoğunluk tekrar başlayacak ama bu sakinliğin tadını çıkartmaya çalışıyorum. Bir de bu süreçte beni etkileyen, buraya hemen gelmeden önce yaşadığım belli başlı zorluklardı. Onlar olmasaydı daha böyle heyecanlı gelirdim diye tahmin ediyorum ama o süreç biraz daha sağlığımı, yani psikolojik sağlığımı toparlamamda biraz, e, zorluk çıkarttı, öyle söyleyeyim. Çok şükür ona da alıştım bu arada. E, tabii ki içimde böyle dolup taşan duygular var mı? Var ama üstesinden geliyorum yavaş yavaş. Daha Ohrid'e de gitmek istiyorum. Diğer işte Kosova'ya, diğer, e, buralara yakın yerlerde gezmek istiyorum. Zamanla hepsini deneyimleyeceğim. Sizinle de paylaşacağım küçük bir anı olarak. Artık kendim mi izlerim, sizinle mi paylaşırım orasını da bilmiyorum. Kanalımda öyle çok kişi yok çünkü. beş, on beş, yirmi. Neyse. Kahvemizi içelim. Bir de iyice kahve bağımlısı oldum. Çünkü buranın çaylarını beğenmiyorum Makedonya'nın.
Türk çayını çok özledim. Çayını özledim. Çiğ köfteyi özledim. Sonra ıı, sarmayı falan çok özledim. Ya ben gerçek, ya az yiyen birisiyim ama damak tadım çok sağlammış. Onu anladım yani. Damak, ya o tadı almam lazım gerçekten. Burada tat yok. Tat yok. Neyse halledeceğiz. Yemek kısmını da bir şekilde halledeceğiz. Evet, Üsküp seyahatimin sonuna gelmiş bulunmaktayım. Çok güzel, çok verimli bir gündü. İnşallah daha güzel ve daha böyle çeşitli gezilerime diyorum ve videomu sonlandırıyorum. <laughs>